Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bundan iki gün önce demiştim ki arkadaşlar ben yarın Reçkol'le buluşuyorum. üç bin like gelirse direkt yarın atacağım dedim. üç bin like bir günde gelmedi. Bunu tekrar deniyoruz. Bu videoya üç bin like gelirse yarın paylaşacağım. Henüz daha editlemedim ama üç bin like alırsam yarın direkt Reçkol'le videoyu paylaşacağım. Bu arada konudan bağımsız olacak bir rapçi hakkında konuşmak istiyorum. Motive Çakal, Uzi ile alakası yok. İçimi dökmek istiyorum. Videoyu zaten izliyorsundur kardeşim. E, izliyorsun. yüzde sekseni zaten rapçiler izliyorlar. Kanka acayip kasıntısın. Hani gerçekten kasıntısın. Bayağı kasıntısın. Yani izlediğin oyuncular, film karakterleri gibi olmak istiyorsun. Ergenliğine veriyorum. Biraz rahat ol ya. Hani olduğun gibi ol. Kasma kendini. Triplere girme. Senin yaptığın icraat dediğin işleri zaten sokakta işe gitmeyen, eğitim almayan insanların zaten başlangıç olarak yaptığı şeyler. Neyse uzatmak istemiyorum. İçimdekini biraz da olsa dökmek istedim. Ha üzerine alınıp da tehdit etmek isteyen rapçi varsa da yazsın. Korktuğu insanlara ben de yazarım. Dostlarım zaten, neyse. <laughs> Evet, Motive Çorba E P'sinde yemek yaparak başlamıştı. Bu sefer yine yemek yapıyor, evet.
Pango. Ben makinalı sen soft minigun on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan. No limit lan lost gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yıl.
Oğlum Motive kliplerinde gerçekten seviye atladı yani. Seviye atladı derken sanki diğerleri çok iyiydi de Motive çok dipteydi falan yorumu değil bu. Rapçiler hayvan gibi para kazanıyorlar. Deli para kazanıyorlar fakat üçte birini, sallıyorum onda birini çok azını da paylaşıp klipleri daha iyi manyak klipler yapabilirler. Sanatına önem veren insanlar her zaman saygıyı hak ediyor. Motive de klip açısından her zaman kendini geliştirmeye çalışıyor. Anladığımız kadarıyla umarım diğer rapçiler de örnek alıp gerçekten sağlam para verirler yani. Basite kaçıp da dandik bir mekanda klip çekmezler diye düşünüyorum.
Yapıştır Yunusların denizine dal yüz K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus always I'm on top tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik travma
Aa bir dakika ya.
İster gitmek yüz K gece always focus always I'm on top tamam. Tutankamon
Evet, klip harbiden beğendim. Açılar böyle hoşuma gitti. Ve Neredesin Panko Hefe üçlü. Neredesin Panko beat'i yapmış. Ben beğendim gerçekten. Neredesin Panko biraz bana sempatik geliyor, bilmiyorum. Biraz demeyeyim, fazla sempatik abi. Tamam ya, ne çok övdük ya. Tamam Robert şarkının beat'ini yapacak kardeşim ya. Tamam ya.
Kamon gibi krallardan kamam.
Aa.
Elektronik travma mikrofonla yamam. Diğer adım yam. O kadar fikir var birisini bile taşımak için gerek getirmeye. O kadar
Şimdi kardeşlerim burada e, manitana üçlük attım lafı vardı. Üçlük attım derken Motive burada üçlük. Yani basket potasını gösteriyor. Yani burada e, çakala gönderme var. E, pota detayı.
bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel. Bende para için her türlü var yol.
Şimdi kankalar bu videoyu çekmeden önce şarkıyı zaten biliyoruz. Ben ezberledim yani. Bayağı hoşuma gitti ki çalma listeme ekledim yani. Bayağı klaplarda, evde dinleyip eğlenebileceğim bir şarkı. Güzel şarkı. Yani ben şarkının çalıntı olduğunu düşünüyorum kankalar. Nakarat kısmının kalan kısmı için bunu düşünmüyorum. Çok düşündüm, bayağı düşündüm. Bayağı sordum müzikten anlayan insanlara da. Hani onlar da ritimden tut flow'una kadar hani benzediğini söyledi. Benzediğini düşündüm, şarkıyı dinlediğimde bayağı bir hayal kırıklığı oldum yani. İnanamadım kanka, anladım yani. Çünkü Motive'nin her yapmış olduğu iş özgün, bir tane bile çalıntı işi yoktur. Bu şarkıda hani bu kadar benzediğini görmem yani beni çok şaşırttı abi. Şimdi nakaratını zaten biliyoruz ve iddia edilen şarkı da şu kankalar.
Run, Ricky, run, run, nigga, run, jump, nigga, jump, come here they come, run, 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 gun with the drum.
on miligram na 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 na. Hani bu, bu şarkı biraz daha hızlı yani, ben bayağı benzettim.
on miligram çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal.
Yani Motive'nin bu şarkısı biraz daha hızlı olsa gerçekten aynı gidecek.
Run, run, gun with the drum, bum, bitty bum, slump in the trunk, my city go dumb, dumb, dumb.
Yani nakarat konusunda kankalar ben benzettim ya. Şimdi Motive videoyu izleyince eminim biraz bana kıl olacaktır. Çünkü yani düşünsene rapçisin, şarkı çıkartmışsın. Ha birisi böyle bir video çekiyor yani o çeken insan senin dostun da olsa, arkadaşın da olsa hani biraz hani niye dersin, hani niye gerek yoktu falan dersin yani kendi kendine. Ama kankalar yani ben ya yalaka bir insan değilim. Yani içimdekini direkt söylüyorum ve bu açık sözlülüğüm yüzünden maalesef çok röportaj kaybettim. Gerçekten çok röportaj kaybettim. Ama kankalar yani ben bu videoları, rapçileri, her şarkısını övdüğüm, gösterdiğim videolar değil bunlar. Yani övmüyorum kankalar. Ben dinliyorum. Kimisini beğenmedim diye başlık atıyorum. Kimisi böyle oluyor, başlığı onu yazıyorum. Hani bu şarkının da ben aslında hani nakarat kısmının çalıntı olduğunu düşündüğüm için hani böyle bir başlık attım. Bu benim tabii kendi fikrim. Hani yanılıyorsam zaten insanlar da der ki oğlum sen nasıl bir adamsın, hani benzemiyor, niye böyle bir başlık attın derler. Rapçiler de aslında rahat olmalı bu konuda. Çünkü hani çalıntı değilse, ne bileyim bir olay, böyle bir olay yoksa derler ki tamam çeksin videoyu. Zaten izleyiciler izlemeyecek mi? Yani çocuk zaten boş konuşuyorsa, saçmalıyorsa en kötü linçlerler. Hani bu yüzden sorun yok düşüncesiyle aslında her rapçinin hani bu tavırda olması gerekiyor. Yani işin sonuna gelirsek de yani şarkıyı beğendim. Yani sürekli dinleyebileceğim bir şarkı, sıkmıyor, sert bir şarkı. Beat birden duruyor, tekrardan böyle seni hype'lıyor. Hani güzel, sevinç bir şarkı, anladın mı? Ama işte ama kelimesi sıkıntı. Ama böyle böyle ama. Ama kelimesi sıkıntı. Hani böyle bir durum var. Ben öyle düşündüğüm için hani böyle bir başlık attım. Böyle bir fikrim var. Yanılıyorsam yorumlara yazın kankalar. Devam edelim.
Altını sikiyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram çarşafı.
Bu arada klibi Sedat diye bir arkadaş editini yapmış, efektleri yapmış. Yani birçok piyasada görmüş olduğunuz işleri gerçekten o yapıyor ve yaşı sanırım yirmi yirmi bir. Benim yaşıtımda diye hatırlıyorum. Yani bu yaşındaki insanın ne bileyim motivedir. Top rapçilerde örnek verilebilir. Uzi'nin klibini de yapıyor, anladın mı? O yaşta top rapçilerin klibini yapıyor olmak, o sorumluluğu sana vermeleri ve senin onu sorumluluk alabilip milyonlarca insanın beğenisini kazanmak da kolay iş değil, anladın mı kankalar? Harbiden sağlam edit yapıyor yani.
Bilekliğim bebekten yeni, dövmelerim Samet'ten benden.
Dövmelerim Samet'ten. Samet Şahin adında bir dövmeci var. Hani genelde Motive'nin Tüm dövmelerin yani yarısından fazlasını o yapmıştır. Ve yani düşünsene abi, dövmesini yaptığın sanatçı şarkıda senden bahsediyor. Lan ben dövmeci olsam <laughs> var ya mekanda sadece yani o alanda abi sadece Motive'nin bu şarkısını çalarım. Bu kadar abi. Başka şarkı ben açtırmazdım. on miligram kardeşim full çalardı. Öyle olurdu kardeşim. Ona da respect atmış.
Der beni mütevazi ama serseri. Bilir sever der beni serseri.
Mütevazı ama serseri. Burada da şey gülüş var. Şimdi ne gülüş olduğunu üç kelimeden P ile başlıyor kankalar. Bu şey bir gülüş. Yani mütevazi görünüyorum ama aslında bir serseriyim. O serserilikte neler yatıyor? Tüm gerçeklerle Burak Güngör katkılarıyla yakında gelecek.
Der beni mütevazi ama serseri. Alkol içtim
Dostlarım iki tane kız var. Hangisi daha güzel ya? Fark etmez.
ama serseri. Alkol içtim heniden yeni. Tanırsalar ben yeni. İçtim heniden. Alkol iç
Detaya bakıyoruz. Evet. Büyük detayları kaçırmayalım arkadaşlar.
Alkol içtim heniden yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim
Yok. Arkadaki kız daha güzel ya. Sanırım bir tık yani. İkisi arasında kıyaslama yaparsak, yoksa genelde benim bana uymaz ama benlik değil de ikisi arasında kıyaslama kankalar.
on miligram çarşafı ver akavayı
Bir de, bir de şarkıda şu detay dikkatimi çekti. Bir gecede yüz K diyor. Motive'nin konser ücret fiyatı herhalde yüz bin falan. Bilmiyorum yani tüm konserleri sold out oluyor. Sold out yani çok yapan rapçi yok. Anladım mı yani? Eminim önümüzdeki sene yüz elli bin olur diye düşünüyorum. Motive'nin konser ücreti. yüz K diyor kendisi şarkıda.
Lan los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır yun.
Benim kliple alakalı şöyle bir eleştirim olacak. Yani fazla çok X-ray, X-ray mi deniliyor buna tam bilmiyorum. Hani çok olmuş, bence gereksiz olmuş yani. Klipler tamam, geçişler güzel, efektler de güzel de fazla bu detayın olması biraz bana alakasız gibi geldi. Yani şarkı on milyon on beş milyon Spotify, on beş milyon Spotify. Klip olarak da beş milyon bir beklentim var. Tabii hemen olacak diye düşünmüyorum. Benim beklentim bu şekilde. Trend on bir olmuş. Yani Spotify on beş yirmi milyon diyorum. Yorumlarım bu kadar. Fikirlerinizi yazın. Sabitlediğim yoruma da yazın. Çalıntı mı değil mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin ve bay bay.